Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Şu an havaalanındayız. Şu an dediğim <laughs> yaklaşık 3-4 saattir herhalde havaalanındayım. Gerçi yok. 3, evet, 3 saattir havaalanındayım. Ve yaklaşık 3 saatim daha var. <laughs> Bir saat etrafta dolandım boş boş. Böyle ne var ne yok falan. Yarım saat kendi yaptım. Ondan sonra işte şimdi geldim, biraz oturdum falan. Biraz uyuyayım dedim de uyuyamadım. Bir uyursam uyanamam diye de korkuyorum tabii. Aslında uyusam iyiydi. Ya bugün normalde, şimdi ondan bahsedeyim. Bugün ne yaptım? Ben normalde şey düşünüyordum. Şimdi bugün zaten yola çıkacağım ve yarın da uzun bir gün olacak diye. Bugünü böyle geç kalkayım, işte dinleneyim falan diye geçirmeyi düşünüyordum. Sabahın 6.30'unda uyandım ve bir daha uyuyamadım. Sonra da Kadıköy pazarına gittim. <laughs> Ve yani artık çok yoruldum ya, çok yürüdüm yani. Kadıköy pazarı nasıl derseniz, yani bildiğiniz klasik pazarlar gibi. Orada çekim yapamadım. Yani çok az bir şey çektim de böyle video koyacak gibi değil. Çünkü aşırı karmaşık, her yer çok kalabalık. İnsanlar birbirinin üstüne atlıyor ya da böyle satıcılar da yabancı turistlerin üstüne atlayıp <laughs> onlara bir şeyler satma derdindeler. Yani bizim kapalı çarşı esnaflarından sonra Kadıköy pazar esnaflarımız da İngilizce öğrenmişler. <laughs> Yani fiyatlar nasıl derseniz artık kimsede bir fiyat algısı kalmadığı için ucuz mu pahalı mı İnsan yorum bile yapamıyor yani. Ne aldım? Yine bayağı bir sürü para harcadım ya. Ben bu ay para harcamayayım dedikçe para harcıyorum yani, böyle bir şey. İki tişört aldım. Bir hırka aldım. Parfüm aldım. <laughs> Başka da ıvır zıvır birkaç bir şey aldım. 400 lira falan verdim. Yani düşün. <laughs> Pahalı mı? Ucuz mu siz yorum yapın yani. Öyle. Şimdi biraz daha vakit öldürelim. Ondan sonra yolculuk bizi bekler. Ya o kadar böyle hem zaman geçmiyor hem yorucu ki. Heyecanım öldü yani. <laughs> Ay Allah'ım. Neyse, yeniden heyecanım yerine gelir büyük ihtimal uçuşa doğru.
Öyle. Yani burası da böyle şey, buradan bahsedeyim biraz daha. Çünkü yapacak bir iş yok. Bari video çekeyim değil mi yani? Burası yani benim beklediğimden biraz daha küçük. Çünkü ben çok daha büyük böyle anlatılıyordu. Biraz daha büyük bekliyordum. Belki de bu taraf böyledir. Yani içeriye geçince o kısım daha büyük olabilir belki. Ama böyle inanılmaz bir hava akımı var. Ve yani üşütüyor insanı. Mesela şu kısımlarda durduğun zaman şuradan gelen bir hava akımı var. Biz böyle sırtımı duvara verebileceğim bir yer buldum. En azından biraz daha şey yani sıcak. Öyle. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Yolculuğun devamını inşallah çekeceğim. Görüşmek üzere. Bay bay. Bana şans dileyin. Evet millet, Slovenya'ya geldik. Slovenya günlerimiz başlamış bulunmakta. Burası otelimiz. Tatlış bir yer. Bir saat sonra otele giriş yapabileceğiz. Şu an temizlik yapılıyormuş. Bavulumuzu bıraktık. Bir şeyler yemeye gidiyorum şimdi. Yol üstünde bir yerler görmüştüm. Bir yerine gidip karnımızı doyurup geri dönelim. Sonra üstümüzü falan değiştirir. Şimdi kahvaltı için bir yere geldim. Ne söylediğim hakkında çok bir fikrim yok. <laughs> Yani menüde böyle düzgün bir şey seçmeye çalıştım. Aslında sonra şey sordum. Börek, bizim böreğe benzer burek diye bir şeyleri var. Ondan var mı diye sordum. Çünkü menüde yoktu aslında. Menüde Bosna pie diye bir şey vardı. Bosna'yı görünce bizden bir şeydir diye onu söyledim dedim de burek varmış, burek söyledim. Bir de çay söyledim. Yoğurt ister misiniz diye sordu. Enteresan bir şekilde hayır dedim. Ha yoldan çay istiyorsun falan dedi. Çay diye ne gelecek çok merak ediyorum. <laughs> Yani burası şu an tam caddedeyim. Birçok insan gördüğünüz gibi bisiklet sürüyor ve çok sakin bir şehir. Yani hiç ne bir telaş, ne bir stres. Herkes sakin sakin yoluna gidiyor yani. Ne bir korna sesi, ne bir şey. İnsan kendiliğinden huzur dolu veriyor yani. <laughs> London Ahmet Tea diye bir şey geldi. Evet. Kahvaltımızı ettik. Şimdi otelimizi bulacağız. Umarım bu sefer buluruz. <laughs> Az önce çünkü düşündüğümün ters istikametine yürümüşüm. Yani yorgunluk, uykusuzluk ve açlık. Şu anki şu şaftımın kaymasından mağdur görün arkadaşlar yani. <laughs> Şimdi oteli bulalım. İnşallah şey bitmiştir. Bu arada size bir yandan da etrafı göstermeye çalışayım. Şöyle. Bir de şimdi burek geldi. Yanına ben yoğurt istemediğim halde yoğurt geldi. Yani demek ki bu işin raconu böyle herhalde. Ama yoğurtları mesela bizim yoğurtlardan farklı, böyle tadı krema gibiydi. Bayağı böyle süzme yoğurdun hafif de hafif, çok hafif bir tatlı da yani tadı. Yani çay deyince bir garipsedi kadın. Bilmiyorum, demek ki onların işin raconu buymuş herhalde falan dedim. Benim hatta yan masa şöyle bir şey yaptı. Yine benim aldığım gibi peynirli burekten alıp yanına böyle etli kıymalı gibi bir şey. Onunla beraber yediler mesela onlar da. Böyle işte. Neyse öğreneceğiz. <laughs> Şimdi o otelimize gidelim. Oteli bulmaya çalışacağım. Çok değişik mimarisi var. Mimarisi hoşuma gitti buranın bayağı. Daha bu kısım tam böyle şey kısım değil. Size esas kısmı göstereceğim ki yolda da gelirken görürüz. O kısmı ayrı bir şeydi. Bu kısım da böyle çok hoş, sakin, huzurlu bir yer yani. Sanırım şurası benim otelimin olduğu sokak olması lazım. Evet. Size otelde göstereyim. Çok şirin gözüküyor ama tabii az önce bavulla bu merdiveni çıkmak tam bir faciaydı. <laughs> Ama onun dışında tam böyle egzotik bir mimari. Filmlerdeki binalara benziyor. Böyle bir yer. Bilete gidiyorum ama gözlerimi o kadar zor açıyorum ki ya. 24 saatlik uykusuzluk. Şu an 24 saat nöbet tutan insanlar çok iyi anlıyorum. <laughs> Gerçekten kafam düşüp düşüp gidiyor. Otobüstekiler beni umarım çekmemişlerdir. <laughs> Etraf çok güzel ya.
Evet, merhabalar arkadaşlar. Bled'e geldik ama gözlerimi hala açamıyorum. Yani var ya, yani buraya gelmişken her yeri görmek istiyorum. Uyumamak için çok direndim ama yolda artık direnme gücüm kalmadı yani. Tamamen uyumaya çalıştım. Böyle kafam sürekli kafa şu gidiyor gidiyor geri geliyor <laughs> falan dedim, en azından artık yolda uyuyayım. Yani Bled'in tadını çıkarayım diye. Birazcık kestirmeye çalıştım. Burada sanırım yanlış bir yerdeyim ama <laughs> neyse artık yürüyeceğiz yani. Ve bana burada hava çok soğuk olacak diye adam bana kapkalın giyindirdi. Yanıma hırkamı aldım, yağmurluğumu aldım falan filan derken <laughs> burada şu an hava çok güzel. Neyse gidelim bakalım, size oraya göstereceğim. Şu an göle doğru yürüyorum.
Bled Adası'ndaki gezimiz burada bitti. Bitiyor daha doğrusu.
War so wie so grau eingerichtet, ne?
Bildiğim kayıp Birleşmiş Milletler gibi herkes farklı bir dil konuşuyor. Her milletten adam var. Evet, gölün etrafında yürürken size birazcık az önceki turdan bahsedeyim. Az önceki turda şimdi adam zaten orayı çekebildim tam emin değilim ama eliyle kürek çekerek bize götürdü, tam bir kişilik yani adam gerçekten <laughs> bayağı güçlüymüş, o kadar yolu gitti geri geldi falan. Neyse. Gittik orada 40 dakika serbest süre veriyor. İşte gezdik dolaştık. Çok büyük bir yer değil zaten. Fotoğraf çekildik falan filan derken tekrardan aynı yola geri dönüyoruz. 15 euro. Yani burada hiçbir şey TL'ye çevirmiyorum tabii ki. <laughs> O hataya düşmüyorum çünkü öbür türlü yani depresif yani. İnsan su içmeye bile kendine hak görmüyor öyle bir durumda. Gördüğünüz gibi her dilde insan var burada. <laughs> Ama güzel bir yer. Ya kalesi de var aslında. Kaleye çıkılıyor ama anlamadım şu an. Çok yorgunum ama yine de bir deneyeceğim. Oralara bir doğru gidiyorum yani. Bir var mı yok mu bir bakacağım. Şarjım da bitmek üzere. Bir şey, telefon şarj edebileceğim bir yer bulursam çok güzel olacak.